Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen şuradan Kar 98 bir alalım. Havada bir kişi var. Ya hak. Çok güzel. İlk baygınımızı aldık. Oo, en sevdiğim. Ah be. Çek şunu abi. Lan bayılmadı. Lan bayıl. Neyse bunlar kaçıyor. Ben bunlara kar deneyeceğim. Oo, birisi yakınlaşmış. Tamam. Sen gel bakayım. Yine yemedi. Adama bak. Eğil kalk yapa yapa gidiyor. Şunu da bir çekelim abi. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. İçeride bir adam daha var. Ben bunu oynayacağım. Adam silah bulamadı sanırım. Arkaya doğru gidiyor herhalde. Ha, gördüm seni. Tut şunu kardeşim. Çok güzel. 4 kilimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Şuradan hemen bir lootumuzu yapalım abi. Sayı çok iyi. Şöyle bir 20 kill yaparsak 10 numara olur. Önümde atış sesi var. Bot değil bu arada. Şuradan bir kar 98'i alalım tekrardan. Neredeydi bu kar 98? Ha tamam, burada. Direkt öne oynayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan bir üste çıkalım. Şu kiti de aldık mı tamamdır. Oo, sağda bir adam var. Bot mu? Sanırım bot. Şunu bir vurayım. Çok güzel. Lan ne oldu? YS'ye gitti. Direkt oynayacağım arkadaşlar. Bu arada buraya oynamış olabilir. Dikkatli olmam lazım. Ses yakından geliyordu. Bu arada DP'li bot olamaz. Yine de kontrol edeceğim. Lan. Bir ES bir body'si var. Şu 3x'i çıkar abi. Çok güzel. Sen bir... Oo, adamı var. Nerede bu adam? Bir kit döneceğim. Adamı göremiyorum bu arada. Bombam var. Güzel. Adamın yerini bir görsem bombalayacağım direkt. Gördüm seni kardeş. Nereye gidiyorsun? Hemen şu killerimizi bir çekelim abi. Adamı göremiyorum bu arada. 556'ları bir fullleyelim. Tamam. Çektik killerimizi. 9 killimiz var. Çok güzel. Evet. Bunlar havadan iner muhtemelen. Biraz oyalanacağım. Bunun takım arkadaşları da vardır. Şuradan bir mermileri falan çekelim abi. O ne? Bot mu? Oradan birisi geliyor. Takım arkadaşı olabilir. Göster kendini. Lan bu bot mu? Bayağı kastı. Bot değil. Bu arada takım arkadaşı sanırım. Şu adamı lootlayacağım. Havaya da bakmam lazım. Ah, adama indi. Nereye iniyorsun kardeşim?
Burası yanlış bölge. Tamam, bunun diğer adamı da inecek muhtemelen. Veya inmiş de olabilir. Şöyle etrafımı kontrol etmem lazım. Sanırım kimse yok. Şu an ateş ederdi muhtemelen. Şöyle bir daha bir bakalım havaya. Heh, gördüm seni. Oo, adamda mumya var. Sağ taraf sallıyor. Buna mı sallıyor acaba bilmiyorum. O mumyayı alacağım. <laughs> Şurada bot geliyor sanırım. Tamam, bot da gitti. Şundaki mumyayı alayım. Adam mavilerde sanırım ama bir tık yakın geliyor sesi. Ama mumyayı almama engel olamazlar. Ver şu mumyayı kardeşim. Tamam, 11 kilimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Onlar nerede bilmiyorum ama eve de yaklaşmış olabilirler. Ben alanın ortasına doğru gidiyorum. 20 kill yapamayacağız sanırım. Oyunda herkes oyun alanına düşüyor. Şöyle bir bakın. Aa, araba geliyor. Ben hemen şuradan çatıya çıkmam lazım. Adam kıyıdan geçebilir. Hemen şuradan hızlıca çatıya çıkacağım. Şöyle bir bakalım. Araba sesi de gelmiyor. Aa, adam gitmiş herhalde. Adam gözükmüyor. Çatıya çıkıp bakacağım. Bu arada daha 5 kişi var. Birisi daha oyun alanına düştü. Şöyle bir bakalım abi. Ha, gördüm seni. Tut şunu. Allah, o nasıl gitmedi? Adamın canı azmış. Valla o kar 98 vuruşu nasıl gitmedi anlamadım. Son 4 kişi arkadaşlar. Çok güzel. 15 kilimiz var. Diğer adamlar nerede acaba? Şu arka taraftan gelirse sıkıntı. Her türlü vururlar beni. Lan bu ne yapıyor? Lan vuramadım. Lan yeri de yatmıyor. Adam gözümün önünde loot yapıyor herhalde. Abi çok ses yaptım ya. Alan dışı. Tamam, gaz geliyor. Her türlü çıkacak. Adam alana düşecek sanırım ya. Tüh. Şu arka ne yaptı abi? Arkadan gelirse var ya çok sıkıntıya gireceğim. Böyle bir tık ön taraftan oynayayım. Gaz niye bu kadar çok yavaş ilerliyor anlamadım ha. Hadi çık kardeşim. La acaba sağ taraftan mı çıktı diyeceğim de. Sağ taraftan da gözükmüyor. Arkamda kimse yok. Tamam, bu sefer gaz geldi. Şu arkaya ben ne olur ne olmaz diye bir smoke bırakacağım. Adam çıktı. Allah. Tamam, bir iki tane vurdum. Onu geçmeden vurmam lazım. Önüne oynayacağım. Hadi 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 hadi. Ah be. Abi mesafe çok uzak. Mermiler çok geç gidiyor. Tamam, bu adam aşağıya doğru indi. Bunun önünü tutmam lazım bu arada. Abi sol taraftan halen korkuyorum ha. 16 kilim var. Vallahi hepsi çöpe gidecek. Arkadan gelse çok rahat bir şekilde vurabilir. Bu adam nerede? Bir bakalım. Ha, şu vurduğum adam. Şunun lootuna bir bakalım abi hemen. Niye böyle kastı? Arkada kimse yok. Güzel. Lan. Bu kim?
Lan adama bak. Ne ara geçti denize. Vallahi ben o sağ tarafta sanıyorum ha. Sudan da hiçbir şey gözükmüyor. Ama adam helal olsun. Kaçabileceğine inanmış. <laughs> Kaldık iki kişi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Alan bu arada kıyı kenarında. Köşeden oynamam lazım. Tamam, alana 30 metreyim. Şöyle bir bakacağım. Lan adamı gördüm. Bekle abi. Şu 4x'te bir takalım abi hemen. Evin içinde. Lan. Bot mu o? Ah be, sona iki tane bot kalmış. Lan çekme. O iki kill'i de alayım abi hemen. Hadi ah be, hemen çekti ya. Ben de çekti diyorum da bot yani bu da. <laughs> Abi tüh. Gördüm seni. Şöyle bir no scope deneyelim sana o zaman. Bir de quick deneyelim. Ah be. Lan adama bak. Alan dışına bıraktı lan kendini, bota bak. Ya o kadar da arkamı kollamıştım ama botlara karşı kollamışım, tüh. Yine güzel maçtı arkadaşlar. Sağlık olsun. Hemen şuradan kill hasar oranımıza bakalım abi. 18 killimiz var. 18 kill'likte bir hasarımız var. Eşit bir şekilde hasar kasmışız arkadaşlar. İzleyen, beğeni atan herkese çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.